Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına inşallah tekrar hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda insanın iradesi ve kader konusunu inşallah işleyeceğiz ve bununla alakalı inşallah bilgilerimizi tazeleyeceğiz. İrade nedir arkadaşlar irade? İrade kişinin kendi isteğiyle bir olayı, bir fiili gerçekleştirmesi değil mi? Yani bir şeyler seçme ve seçme hakkını ve bunlara sahip olması olarak söyleyebiliriz. Kainatın, evrenin yasaları da insanı doğrudan ilgilendiren yasalardır. Geçen dersimizde bunları görmüştük. Bu nedenle insan bu yasaları dikkat etmeli ve buna göre hayatına devam etmelidir. Eğer bunlara istediği gibi, olması gerektiği gibi uymazsa o zaman hayatta sıkıntı yaşar ve zarar görür. Örneğin sağlıklı olmak için değil mi? Biyolojik kurallara uymamız gerekir. Yani kişi iyi beslenmeli, sigara, alkolden, işte içkiden vesaire kötü maddeleri kullanmaktan vazgeçmeli, uzak durmalıdır. Eğer toplumda mutlu ve huzurlu olmak istiyorsa da toplumun kurallarına, kanunlarına uymak zorundadır. Yine geçiminin rızkını temin etmek için de Rabbimizin verdiği nimetlerden faydalanmak istiyorsa da doğaya zarar vermemelidir. Ama insanlardan farklı olarak diğer varlıklar bu yasalara uyup uymama konusunda serbest bırakılmışlar. Çünkü onların bir iradesi yoktur. Onlar Rabbim tarafından insanlara aslında değil mi, hizmet için gönderilmiş varlıklardır. Bunların tercih hakları yoktur. Ama insan bu şekilde değildir. Bu şekilde yaratılmamıştır. O diğer varlıklarda farklı olarak irade ve sahibidir ve özgür olmasıyla diğer varlıklardan ayrılır. Rabbimiz insana seçme ve seçimini de yapma gücü yani irade vermiştir. Yani insan iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edebilir değil mi? İsterse iyi işler yapabilir, isterse kötü işler yapabilir. Bunları da Rabbim ona irade şeklinde vermiştir. Yine insana iyi ve kötüyü peygamberler ve ilahi kitaplar göndererek bildirmiştir. Yani işte peygamberlere vahiy yoluyla indirmiştir ve peygamberler de insanlara bunları iletmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şirk edici olsun, ister nankör. Yani burada Rabbimiz insanlara irade gücünü nasip ettiğini, insanlar da istediğini seçmekte özgür olduğunu buradaki ayetten de anlayabiliyoruz. Dolayısıyla insanlar iyi ve kötü fiil ve davranışlardan birini seçme ve eyleme koyma özgürlüğü vardır. Yani istediklerini yapabilirler. Rabbim bu şekilde insanlara bir özgürlük tanımıştır. İnsan isterse iyi işler yapar, isterse kötü işler yapar. Bu artık insanın kendi iradesine kalmıştır.
Tabi insan için sınırsız bir özgürlük de yoktur. Yani insan her istediğini yapamaz. İnsan iradesinde bir sınırı, bir sonu vardır tabii ki, değil mi? Yani insan kendi iradesiyle yaptıklarından sorumludur. Biz buna cüz'i irade diyoruz. Yani insan kendisini doğrudan ilgilendiren alanlarda özgürdür. İnsanın aklını kullanarak seçme ve karar verme iradesi olmasına rağmen kendisiyle ilgili bazı durumlarda hiçbir etkisi yoktur. Mesela insan, değil mi, nerede, ne zaman doğacağını kendisi belirleyemez. Kadın mı erkek mi olacağını kendisi belirleyemez. Anne babasının kim olacağını, değil mi, kendisi belirleyemez. Dolayısıyla bunlardan dolayı Rabbim onları, bizleri hesaba çekmez. Yani bundan dolayı insan kendi iradesiyle seçmiş olduklarından sorumludur. Ki Rabbimin bize hazır olarak verdiklerinden Rabbimizi sorumlu tutmaz arkadaşlar. Sınırsız, mutlak ve sonsuz bir irade özgürlüğü ancak Allah için söz konusudur. Yani Rabbimin iradesi sonsuzdur. İnsanda ise bu irade sınırlıdır. Rabbimin iradesine külli irade denir. Onun iradesi hiçbir şeye bağlantılı değildir. Rabbim istediğini diler, seçer. Evrende meydana gelen her şey Rabbimin külli iradesiyle oluşur. Yani Rabbim istediği her şeyi istediği zaman yapar. Bu şekilde onun hiç istemesinde, yapmasında hiçbir sınır yoktur dostlar. İnsan da fiil ve davranışlarında iradeye sahiptir. Yani kendi yapmış olduklarında iradeye sahiptir. Hür iradesiyle yapacağı iş ve davranışları seçer. Ancak bunları yapabilme gücünü, yani gerçekleşmesini sağlayan yine Rabbimdir. Yani mesela siz örneğin şu bardağı alıp buradan kaldırmak istiyorsunuz, değil mi? Bunu siz kendi iradenizle yapıyorsunuz. Fakat size bu kolunuzu kaldırma gücünü veren yine Rabbimdir. Size o Rabbim verdiği güç ile onu ancak kaldırabiliyorsunuz. Yine kötülükte de aynı şekilde. Yani kötü bir şey yaparken örneğin birini silahla öldürüyorsunuz. Onu kendi iradenizle yapıyorsunuz. Fakat size o gücü veren, nasip eden Rabbimdir. Bunu da bu şekilde anlamamız gerekiyor. Evrende bütün fiziki ve biyolojik yasalar Rabbimin iradesi ve yaratmasıyla meydana geliyorsa insanın özgür iradesiyle seçip yaptığı iş ve davranışlar da Rabbimin yaratmasıyla gerçekleşir arkadaşlar. Yani diğer bir yönden de Rabbimiz insanın kendi hür iradesiyle seçeceği fiil ve davranışları nerede ve ne şekilde seçileceğini sonsuz ilmiyle bilir. Yani Rabbim aslında bizim şu anda ne yaptığımızda, şu anda oturuyoruz değil mi? Şu anda ben mesela konuşuyorum. Rabbim bunu benim yapacağım biliyordu. Bunu ben kendi irademle yaptım. Fakat Rabbim sonsuz ilmiyle benim bunu yapacağım biliyordu. Yani bu Rabbim bana müdahalesi değil, yine benim kendi irademle yaptığım bir fiil. Ama Rabbimin de kendi bilgisiyle bunun bu şekilde olacağını biliyordu. O yüzden kaderi bu şekilde değerlendirmek lazım.
Rabbimin sonsuz ilmiyle bilmesinin insanın seçimi üzerine bir baskısı yoktur. Yani Rabbim her şeyi biliyor olabilir ama bu kesinlikle o kişinin üzerine bir baskı oluşturmaz. Yani aslında Rabbim o kişiye onu yaptırmaz. Bu da önemli arkadaşlar. Aslında insan Rabbimin kendisi hakkında sahip olduğu bilgiden habersizdir. Yaşarken de bu bilginin etkisinde kalmadan kendi iradesiyle davranmaktadır. Yani insan akıl ve irade sahibi olmanın da sorumluluğu da beraberine getirir. Yani sonuçta her bir şeyin sahibi olmanın, akıl sahibi olmanın bir sorumluluğu vardır. O yüzden bu sorumluluğu da arkadaşlar bilerek yaşamak gerekir. Sorumluluk verilen karar sonrasında ortaya çıkan sonuçların kabul edilmesidir. Yani sorumluluk insanın iradesi ve seçimin bir sonucudur. İnsanın davranışları zorunlu ve seçimli olmak üzere ikiye ayrılır. Nefes alıp vermesi, kalp atışı, bunlar zorunlu eyleme. Yani bunları mecbur yapmak zorundasınızdır. Bunu hiçbir şekilde yapamıyorum diyemezsiniz. Ama mesela anne baba seçimi değil mi? İşte soyunun belirlenmesi. Bunlar insanın iradesi dışındadır. Dolayısıyla bunlarda seçme özgürlüğü olmadığı için bunlardan dolayı insana bir sorumluluk da Rabbim yüklemeyecektir. Bundan dolayı kimseyi sorumlu tutmayacaktır. Yani insanın mesela anne babası ateist olabilir, inançsız olabilir veya ahlaksız olabilir. Hiçbir şekilde Rabbim bundan dolayı kişiyi asla sorumlu tutmayacaktır. Ama mesela Rabbimize değil mi öğütlediği, emrettiği namaz kılma, oruç tutma, zekat verme gibi ibadetleri yapma konusunda biz sorumluyuzdur. Onlar bizim kendi irademiz sonucunda olan olaylardır. Eğer bunları yapmazsak bundan dolayı da Rabbimin cezasına maruz kalacağızdır. O yüzden bunlar kişinin kendi iradesiyle olduğu için bunlardan sorumluyuz dostlar. Yine Rabbim Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı şöyle buyuruyor. Nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip de iyilik ve kötülüklerine ilham edene yemin ederim şeklinde Rabbim buyuruyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de herkes kazandığı şeyler karşılığında rehin tutulmuştur. Hiç kimse bir başkasının günahını çekmeyecektir şeklinde Rabbimiz arkadaşlar yani herkesin kendinden sorumlu olduğunda bize burada söylüyor. Görüldüğü gibi insan sadece kendi yaptığı fiillerden sorumludur. Yani başka birinin yaptığı fiilden asla sorumlu değildir. Ve yine kendi seçimiyle yaptıklarından sorumludur dediğim gibi. O yüzden bunları dikkat edelim, bunları bu şekilde değerlendirelim. Yine Kur'an'da insanın bilgisine ve ilgisine sunulan tüm konular ona sorumluluklarını göstermekte ve hatırlatmaktadır. Çünkü insanın bilgili olduğu her şey kendine bir sorumluluk yüklemektedir. Bunun için insanın sahip olduğu yeteneklerini yerli yerince kullanması gerekir. Evet, yani insan kendine verilen nimetleri, her şeyi yerli yerince kullanması gerekir. Olması gerektiği gibi kullanması gerekir. Aksi takdirde bunun sorumluluğundan dolayı da cezasını çeker.
Yine Rabbim bir ayette şöyle buyuruyor. Allah onlara zulmetmedi fakat onlar kendi kendilerine zulmettiler, zulmediyorlar şeklinde. Yani aslında insan kendi iradesiyle, kendi isteğiyle kötülüğe sevk ettiğini kendini buradan anlamış oluyoruz arkadaşlar. İnsanların iyi ve kötü fiil ve davranışlardan birini seçme ve gerçekleştirme özgürlüğü vardır. Yani insan isterse kötü bir insan olur, isterse iyi bir insan olur. Tamamen Rabbim insana böyle bir irade nasip etmiştir. Dolayısıyla hiç kimse Allah'ı bu konuda sorumlu tutamaz. Yani Allah'ım işte bunu sen yaptın, ben senin işte kaderde bunu yazmıştın, bu şekilde olduğu gibi vesaire bahaneler altına kimse arkadaşlar saklanamaz kesinlikle. Bu da önemli. Hiçbir zaman insan kaderi bahane ederek dediğim gibi bu sorumluluktan kurtulamaz. Yani işte insan Rabbim böyle yazmış, benim alın yazım buymuş, kaderim buymuş, Rabbim böyle takdir etmiş gibi bahanelerle hiçbir şekilde o yaptığı kötülükten kendini aklayamaz, kendini suçsuz gösteremez. Çünkü senin kaderin öyle olmuş olabilir fakat sen kaderini Allah seni öyle yapacağını bildiği için o şekilde yazmıştır. Yani sen yine o işi, o olayı bir şekilde kendi iradenle, isteğinle yapmışsındır. Orada Rabbimin bir müdahalesi kesinlikle yoktur arkadaşlar. Yani örneğin bir adam öldüren bir kişi işte ben kader mahkumuyum, işte bu benim kaderimde varmış, ne yapalım, yapacak bir şey yok gibi bir bahane asla Allah'a karşı süremez. Çünkü o tetiği çekerken de o kendi iradesiyle yapmıştır. Asla bu suçu Rabbime yükleyemez, yüklememelidir. Yaparsa büyük bir günaha girmiş olur. Yine mesela değil mi, hırsızlık yapan bir kişi de işte ben hırsızlık yaptım, ne yapalım, benim kaderimde varmış, işte Allah bana böyle yazmış şeklinde bahanelerle kesinlikle bu işten kurtulamaz. O yüzden insan yaptığı hareketlere mutlaka dikkat etmelidir. Bu şekilde kendi iradesinin olduğu yerlerde iradesine de sahip çıkmalı ve iradesini düzgün yerlerde kullanmalıdır. Bugün arkadaşlar insanın iradesi ve kader konusundan bahsettik. Yani iradenin ne olduğundan bahsettik. Külli iradeden, cüz'i iradeden bahsettik. Sonra sorumluluk duygusundan bahsettik. Ve insanın kendi seçimiyle olan fiil ve davranışlarından sorumlu olduğundan bahsettik, değil mi? O yüzden insanın Allah'ın kaderimizi bilmesi bizim sorumluluğumuzu hiçbir şekilde boşa çıkarmaz. Biz yine yaptığımız her şeyden sorumluyuzdur. O yüzden yapmış olduğumuz her işten, yani Rabbimize verdiği akıl ve irade kullanarak yaptığımız her işten sorumluyuz. Ve bunun sonucunda bir mükafata veya bir cezaya sahip olacağız. O yüzden bizler de kendi irademizi inşallah Rabbimizin bize vermiş olduğu emir buyrukları harfiyen uyarak değerlendirelim. Onun işte öğütlerine uyalım, işte namazımızı kılalım, orucumuzu tutalım, zekatımızı verelim, fakirlere mümkün olan yardım edelim ve bu şekilde inşallah Rabbimiz rızasını kazanalım diyelim arkadaşlar. Bugün de bu dersimizde bunları anlattık. İnşallah bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.